Hastalarımız arasında, hastalarımız bize çok sormakta, dolgu mu yaptıralım, aşı mı yaptıralım diye bir kavram kargaşası var. İkisi de farklı görevleri var. Dolgular daha çok yüzdeki dolgunluk veren sarkmalara ve yağ petlerine enjekte edilerek yüzün altyapısını sağlamlaştıran, eski dolgunluğunu ve parlak dolgunluğunu veren maddeler. Bunlar hyalüronik asit dediğimiz vücutta aslında hepimizde olan ama zamanla ve azalan maddeler. Biz bunun yerine koyarak cildin eski dolgunluğunu sağlıyoruz. Yer çekimine karşı oluşan sarkmaları bunlarla engelliyoruz. Aşılar ise dolgunluk sağladıktan sonra yapılması gereken hyalüronik asit içeren ama daha düşük viskozitesi olan ve daha akışkan olan maddeler olduğu için özellikle gençlik aşıları. Bunlar herhangi bir dolgunluk vermez. Cildin altına yayılarak cildin parlaklığını ve ince kırışıklar açarak daha pürüzsüz görünmesini sağlar. Kolajen aşıları ise nem aşılarından biraz daha farklı. Bunlar kolajen sentezi artırarak elastikiyet vermekte. Ve bu işlemler yüzde kombine olarak yapılması gereken işlemler. Sadece dolguyla ve sadece aşıyla tam kesin güzel sonuçlar elde edilmesi biraz zor. Önce dolgu yapılıp altyapı yapıldıktan sonra aşılarla da üst yapıyı düzeltince çok daha doğal ve güzel görüntü elde edebilmekte.